Selamlar sevgiler değerli dostum. Merhabalar, dersime hoş geldin. Ben Onur Hocam. Seninle süper bir testte daha beraberiz. Bu sefer uzman testteyiz. Hocam kendimizi pekiştirmeye doymuyoruz. Çünkü öğrendik, kendimizi sınıyoruz, eksiklerimizi gideriyoruz ve sınavlara çok daha iyi bir şekilde hazırlanmış oluyoruz. Hazırsan hemen hızlı bir şekilde uzman testimizin birinci sorusundan başlayalım. Haydi bakalım. Peki, bakın burada bir metnimiz var. Bu parçada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirmelidir diye sordu değerli dostum. Peki şöyle bir inceleyecek olursak metnimize. Ne diyor? Türk dilinin kendi içindeki ilk ayrışmasının tarihini yazılı belgelerle takip edemiyoruz demiş bakın. Ancak genel kabule göre. Peki hocam yazılı belgelerle takip edilemeyen ayrıldığı kola ne diyoruz biz? Lehçe diyoruz değil mi? Yani buraya aslında lehçe gelecek hocam. Fakat asıl büyük ayrışma 13. yüzyıldan sonra gerçekleşmiş. Nokta nokta denilen dil türleri ortaya çıkmaya başlamıştır. Osmanlıca, Çağatayca, Kıpçakça olmak üzere. Türkiye Türkçesi, Kırgız Türkçesi. Değerli dostum bunlar da tabii ki ne olacaktır? Şive olacaktır. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olmalıdır. Peki. Şimdi geldik ikinci soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirmelidir diye sordu. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Bir roman yazılmaya başlanırken bir doktora tezi yazılır gibi ana fikir, tema ispat edilecek argümanlar, sorular ortada kalmaz. Bir hayal perdesini açar gibi içine girer romancı. En azından ben öyleyim demiş. O zaman diyor ki demek ki romancıya romanlarınızı yazmaya başlamadan önce neyi nasıl yazacağınızı belirler misiniz? En azından ben öyleyim demiş. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Evet, peki bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisinde kutucukları içindeki iletişim unsurlarından birinin karşılığı yoktur diye soruyor değerli dostum. Şöyle bir incelediğimizde polisin Fransız kadına yardım için çırpınmasından turizm işini iyice benimsediği belli. Umarsız kalan polis yoldan geçenlere "Hey yurttaşlar, içinizde bir Fransızca bilen yok mu yahu?" diye seslendi. Aldıran olmadı. Yalnız bir yaşlıca adam "Vallahi bilsem ne olacak, yardım ederdim ama bilmiyorum" dedi. Sonra ekledi. Çocukken donnez-moi falan filan bir şeyler öğrenmiştik ama donnez-moi un baiser miydi neydi diyor. Peki burada hocam hangisi var hangisi yok baktığımızda değerli dostum burada ileti var değil mi? Mesajı gördük baktığımızda.
Evet, burada dolayısıyla iletinin olduğunu görüyoruz. Bağlam var, alıcı var, dönüt var. Sonuç olarak yaşlı adamın konuşmaları bize dönüt niteliğinde geliyor. Fakat burada baktığımızda gönderici yok. Gönderici ise ne olacaktır? Polis olacaktır. Dolayısıyla bu anlamda doğru yanıtımız D seçeneği olmalıdır. Burada gönderici bulamadık. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, yine bir çıkmış sorumuz var. Bakın 2021 TYT sınavında çıkmış bir soru. Bu parçadan hareketle Zaman Yolculuğu romanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sordu değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Tüm zamanların en iyi bilim kurgu kitaplarından biri olarak kabul edilen ve başka dillerin yanı sıra Türkçe'ye de aktarılan Zaman Yolculuğu adlı roman, geçmişe yolculuk yapan bir zaman makinesine odaklanıyor. Eser bir hayali edebiyattan fiziğe, sinemadan gündelik hayatımıza uzanan olgunlaşma yolculuğunun öyküsünü anlatıyor demiş. Ayrıca zamanın anlamca bilinence belleğe, yaşama ve ölüme dair yepyeni bir dil yaratıyor diyor. Peki buna göre hangisine ulaştık, hangisine ulaşamadık hocam? Bakın konusunu yansıtan bir isim tanıdığı var. Evet, değil mi? Zamanda yolculuk anlatılıyormuş. Farklı dillere çevirisi yapılmış, Türkçe'de dahil. Kapsamlı bir içeriği varmış bakın. Nereden nereye kadar neleri içerdiği aslında söylenmiş. Kendi tür içinde önemli bir yer edindiği zaten var. Başta söyledi. Anlatımında nesnelliği ön planda tuttuğuna dair bir şey göremiyoruz ki sanatsal metinde zaten nesnellik ön planda olmaz. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Peki 5 ve 6. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız diye sormuş değerli dostum. Şöyle bir inceleyecek olursak parçamıza. Edebiyat Arapça kökenli bir kelimedir. Edep kökünden türemiştir. Arapça olduğu gibi Türkçe'de de bu kelimenin birçok manası vardır. Bu tanımlarda birkaçı şöyle sıralanabilir. Edebiyat derin hisler uyandıran duygu, düşünce ve hayallerin dil aracılığıyla güzel, etkili biçimde yansıtımı. Evet, bir de edebiyatın estetik ve biçim özellikleri üzerine durulmuş. Edebiyat gönülden kopan coşkulu duyguları aynı güzellikle başkalarına duyurabilmektir diyor baktığımızda. Burada da yine doğru ifade bakacak olursak edebiyatın bir iletişim aracı olduğu vurgulanmış. Üçte edebiyatın gerçekliği insanların kabul edebileceği bir şekilde yansıttığı belirtilmiştir diyor. Edebiyat tarihi, maddi alemi insanlarca makbul olabilecek bir surette anlatmaktadır. Doğru.
4'te ise edebiyatın yüksek tabakadan insanlar tarafından oluşturulabileceği anlatılmıştır diyor. Edebiyat şekil ve yapılışı itibariyle her zaman semaların derinliklerine uçabilen bir balondan farksızdır diyor. Peki sadece üst tabakadan yüksek insanların yapabileceği bir şey mi? Hayır. Böyle bir şey, böyle bir cümle kurmadı. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacak. Peki 6. sorumuza baktığımızda bu parçada edebiyat ile ilgili bu yargılardan kaç tanesine ulaşılabilir diye sormuş değerli dostum. Bakın burada niye ulaşabiliriz? Bir sanat dalı olduğu söylenmiş. Bir bilim dalları ilişkisine değinilmiş. Malzemesi değilmiş. Arapça kökenli bir sözcükmüş. Gerçekliği doğrudan anlatıyormuş. Coşku ve heyecanı dile getirebiliyormuş. Şimdi buradan bakın hepsine değil ama sanat dalı olduğu var baktığımızda. Bir bilim dalıyla ilişkisinin olduğu var, değil mi? Arapça kökenli bir sözcük olduğu var. Malzemesinin dil olduğu var. Buna göre 5 tane bulduk değerli dostum. Dolayısıyla doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Ama edebiyatın gerçekliği doğrudan anlattığına ulaşamayız. Çünkü edebiyat sonuçta sanattır, değil mi? Gerçekliği doğrudan anlatması mümkün değildir. O yüzden bir kere burada bir yanlışlık var. Gerçekliği sanat yoluyla kırarak, değiştirerek anlatır. Evet, burada yeni bir metnimiz var. Buna göre Ebru'nun okuduğu özelliklerle ilişkilendirecek tür adların doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır diye sormuş. Peki, şöyle eşleştirmemizi yapacak olursak değerli dostum. Evet, bir numarada ana dilden yazı kaynaklarının henüz olmadığı dönemde ayrılmıştır diyor. Henüz olmadığı dönemde ayrılmış diyorsa o zaman bununla Alper'i eşleştireceğiz. Çünkü Alper'inki lehçe hocam. Ana dilin bilinen ve belgelerle takip eden dönemlerinde ayrılmış. Bak bilinen demiş. Hocam o zaman ne olacaktır? 2 ile Aysun'u eşleştireceğiz. Çünkü şivede de bir meslek grubuna ait özel dildir. 3 ile o zaman Deniz'i eşleştireceğiz. Baktığımızda. Evet. Kaba bir söyleyiş gösteren konuşma şeklidir. Kaan'la argo'yu eşleştireceğiz. Yani 4 numarayla argo'yu. Bölgelere göre değişen konuşma özelliklerini taşır diyor değerli dostum. Bununla tabii ki Figen'i eşleştirdiğimizde doğru yanıtımız seçeneğimiz B seçeneğindeki gibi olacaktır. Evet kıymetli dostum. Seninle beraber uzman testimizin de sonuna gelmiş olduk. Yine bence güzel bir soru çözümü dersiydi. Katılımın için teşekkür ediyorum. Diğer derslerde görüşene kadar kendine çok çok iyi bak diyorum.